ګورته چې دا بابا بابا او وي به نه هره دی کېد په خالي باخي بل داسمه دا بابا د څو دات بابا ورته رحمت خدا دې بوه ته ما جنې فاقه چوي پرميو دسي پدې ځانه ته یو نیو نه خدای شپې په چا باندې دغه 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 Nezdende. Koynalmayla niteliklere. Çekide. Çeksin keder. getir. Gel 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 gel. Bitti. Bitti zor şey oğlum. Çek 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 Köyden sorumlu veteriner kim olduğum için daha önce yetiştirici <laughs> bana haber verdi. Böyle bir koynumun sıkıntısı var. Geldim baktım. 200-300 olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyledim. Doğumda çağırtırdılar. <laughs> Özel bir beni çağırmalarını söyledim. <laughs> Koyunu doğurdu. 500 doğdu, <laughs> doğdu koyunumuz. Bir tanesinin durumu çok kritikti. En ufak kamerayla isterseniz <laughs> göstereyim. Şu kuzumuz, şu yavrumuz çok şeydi. Hepsiyle özel ilgilendik. A sütü yetersizdi. Aynı günde doğum yapan diğer koyunun ağız sütüyle besledik. Şu anda kuzularımız, e, kuzularımız sağlık durumları gayet iyidir. Yalnız koyunumuzun e, durumu iyi değildir. Masihsiz oluşmuş. Süt yeterli gelmiyor. <gülüyor> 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 Yalnız koyunumuz şu anda karaciğer yetmezliği. Ama doğal olarak beş tane kız getirmiş. Amino asit eksikliğinden dolayı karaciğer yetmezliği oluşmuş artı mastisi. Şu anda kuzuları başka koyunların sütüyle beslemeye çalışıyoruz. <gülüyor> <Tamamdır>. <gülüyor> Biz beklemiyorduk ki veteriner geldi baktı ki beş tane doğurdu. <laughs> Özür müyüz Hı? mi? Böyle bir gazetem Başka bir şey Geçen sene üç tane getirdi, birisi gitti, iki tanesi kaldı. Bu sene de bir tane doğurdu. doğru zaman ben hocaya söyledim, hoca geldi doğurunu yaptı.